Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beş savaş uçağı bildiğiniz gibi son yıllarda çok gündemde. Özellikle Türkiye'ye teslim etmeleri gereken F otuz beşleri vermeyen Amerika Birleşik Devletleri'ne Türkiye'den büyük tepki var. Şirketle yapılan teslim töreni ve her türlü Amerika Birleşik Devletleri ve Pentagon'daki yetkililerin de hazır olduğu törenler olmasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nin son ana kadar siyasi şantaj için saklı tuttuğu bu uçakları verme, vermeme planı uçakları istediğimiz ve teslim olma tarihimiz geldiğinde anlaşıldı. Özellikle eğitim için orada bulunan pilotlarımızı gönderen Amerika Birleşik Devletleri Sudan sebepleri ve S dört yüzü bahane ederek F otuz beş uçağını vermedi. Kulislerde İsrail'in özellikle F otuz beşe bu bölgede benim olmalı, Büyük İsrail projem için gerekli, başka bir ülkenin ve hele hele Türkiye'nin uçağa sahip olursa, F otuz beşi olursa bu planımı devreye sokamam dediği de biliniyor. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde Yahudi lobisinin istemediği hiçbir kanun geçemiyor. Demişler ya, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Biz mazlumların sesi olduk. Biz devamlı iyilerin sesi olduk. Burada parasını verip de alamadığımız bir uçak mağdur duruma düşürüldük. Güçlü bir devlete ve güçlü bir müttefike yakışmayan bir hareket yaptı Amerika Birleşik Devletleri ve pilotun kendisini fırlattığı F otuz beş savaş uçağı okyanusta böyle buluştu ve kendisini suyun derinliklerine atmada buldu. Birçok parçasının da dikkatle bakarsanız birçok parçasının da düştüğü anda denizin çevresine savrulduğu da açık. Evet, pilot kendi yaralı kurtuldu. Altı denizcinin de yaralandığı söyleniyor. Ama şu bir gerçek ki Çin özellikle Güney Çin denizinde düşen bu savaş uçağını Amerika ile birlikte arıyor. Çin de sinsice bu uçağı arıyor değerli izleyenler. Dikkat edeceğimiz bir husus var. Son altı ay içerisinde düşen ikinci F otuz beş uçağı. Biri de evet biri de İngiltere'nin tam da evet savaş uçağından savaş uçağından kalktığı zaman düşmüştü. Yani İngiltere'de bu F otuz beşlere kuşkuyla bakmaya başladı. Çünkü motor arızası vermeye başladı. Son alınan bilgilerde eski serilerde yüzde altmış motor arızası, yeni serilerde de yüzde on beşlik bir motor arızası var. Yani uçakların kapasitesi kısıtlanıyor gittikçe. Bunun nedenine de gelince F otuz beş uçağı çok ağır bir uçak ve bu kadar ağır bir uçak bu kadar hızlı uçtuğunda jet motorları arıza veriyor. Ve bu arızanın temel nedenlerinden birisi de oluşan yüksek sıcaklık gösteriliyor. Bu yüksek sıcaklığın motoru ve belli sistemleri felç ettiği söyleniyor.
Bir de önemli bir not var. F otuz beş uçaklarında elektronik aksamlarda da arızalar, nüksetme oranı çok yüksekmiş diğer uçaklara göre. Yani daha emekleyerek gidiyor F otuz beşler. Yani daha birçok sorunu, temel sorunları halledilmemiş ve sanki hala deneme uçuşları yapıyorlar. Hangi F otuz beş ne zaman arıza verecek diye bakıyoruz. Ama öyle bir maliyetleri var ki dudak uçuklatıyor. F otuz beşlerin saatlik maliyeti kırk beş ile altmış bin dolar arasında değişiyor. Bir saat uçuyor, kırk beş bin, evet kırk beş bin dolar para gidiyor. F on altılarda ise öyle değil. altı bin ve dokuz bin dolar arasında. İnanın Pakistan F otuz beşleri almış olsa neler çekecek? Niye dedim Pakistan? Çünkü Pakistan F on altıların çok maliyetli olduğunu söyleyerek J F on yedi uçaklarına yöneldi. Çin'le beraber ortak üretimle geliştirdiği J F on yedi uçaklarıyla daha az maliyetle ve daha az kendi unsurlarını kullanıp bakım ve onarıma fazla para vermeden tehditlere karşı koymak istiyor. Ve bu yönle de bir çalışması mevcut. Türkiye'de tabii ki teknik anlamda Aselsan dahil J F on yediler için Pakistan'a destek oldu. Şimdi konumuz ne? F otuz beş. Gelişmekte olan ülkeler ve gelişmekte olan ülkelerin harici zaten bunu alamaz diyorum fakir ülkeler. Ama gelişmekte olan ülkelere F otuz beş oldukça büyük yük. Yani bir kalkış maliyetine bakın, bir de bakım ve onarımı çok büyük para. Hele hele F otuz beşlerin motorlarının yanına yaklaşılmaz bile. Yani bu kadar pahalı, nazlı bir aksam olan F otuz beş sistemlerini almayan Türkiye'nin gerçekten bir yönden bakarsak çok şanslı olduğunu görüyoruz. Acaba Amerika Birleşik Devletleri Çin F otuz beşe ulaşırsa ve belli teknolojilerini kopyalama şansını bulursa artık bu uçakların sırlarını birileri alır ve öğrenir diye Türkiye'ye vermeme bahanesinin arkasına artık saklanabilir mi? Tabii ki de hayır. Daha önce Hindistan'a, evet bu uçak düşmeden hemen önce Hindistan'a verecekleri F otuz beşlerle ilgili bu kuralı deldiler. Yani Türkiye'ye başka uygulama yaptılar, Hindistan'a başka uygulama yaptılar. Bu da ne kadar, evet ne kadar İsrail lobisi üzerinde haklı olduğumuzu ortaya çıkardı. Bu tez doğru çıktı. Çünkü Hindistan'da, evet Hindistan'da da şu anda S dört yüzler var. S dört yüzler alan bir ülkeye F otuz beş satmadılar Türkiye'ye ama Hindistan'a sattılar. Burada müttefikleri olan bir devlete bir de bunu vermediler. Yani NATO kağıtta var. Türkiye NATO, hiçbir NATO üye ülkesi için yani söz harici harekete geçmemeli. Yani NATO üyesi bir ülkeye savaş olursa hele hele Amerika'ya ve Avrupa ülkelerine Türkiye kılını kıpırdatmalı, kıpırdatmamalı. Çünkü Türkiye'ye yapılan uygulamalar Suriye ve Irak'tan ve çeşitli bölgelerden yapılan taziklere karşı NATO süslü kelimeler harici hiçbir şey katkıda bulunmadı. F otuz beşin parçalarını bulun diye Xi Jinping'in özel talimat verdiği ve heyecanla bu sonucu bekledikleri biliniyor.
Her alanda evet büyük bir yarış içinde olan Çin ve A B D'nin yakın dönemde de özellikle Tayvan için kapışacakları aşikar. Çin'deki bu olimpiyatlar bitiminden sonra Çin'in Tayvan'ı ilhak etme girişimlerine başlayacağı konuşuluyor. Hele hele bugünlere doğru elindeki önemli bir koz olan F otuz beşin sırlarının ve stratejisinin Çin'in eline geçmesi Amerika Birleşik Devletleri ordusunun caydırıcılığına Çin karşısında büyük bir darbe vuracak. Bu gördüğünüz uçaklar ne, ne hangi uçaklar değerli izleyenler? Bu gördüğünüz uçaklar F dörtler değil. Bu gördüğünüz uçaklar işte bu paslı, bu eski uçaklar F otuz beş C serisi olsa da F otuz beş. Bu oksitlenme ve bu paslanma okyanusta görev yapan bu uçakların bu halleri uçakların gerçekten ne kadar bazı durumlara karşı dayanıksız olduğunu da ortaya koyuyor. Özellikle bu uçakları böyle görenler altmışlı ve yetmişli yıllardan bir belgesel izlediklerini sanacaklar. Ama iş öyle değil. İşte oksitlenme böyle oluyor. Görünmezlik sağlayan belli boya alışımlarının özellikle nem ve rutubette ne gibi sonuçlar ortaya çıkardığı da görülüyor. İşte uzmanlar şöyle söylüyor. Doğa şartlarına ve her türlü fiziki şarta uygun olarak etkileşimler değerlendiriliyor. Yeni serilerde bunlar için çözüm bulunuyor. Tamam da A serilerinde de belli sorunlar daha da arttı. Elektronik ve düşme sorunları daha da arttı. Bu konuya da bir açıklık getirsinler. İşte Çin'le Amerika Birleşik Devletleri Güney Çin Denizi'nde büyük bir yarış içerisinde. F otuz beşlerin sırları giderse yepyeni bir proje için artık bu sayfa kapatılır. Elde belli bir miktar daha F otuz beş satılır. Daha sonra da başka bir programa Amerika Birleşik Devletleri geçer. Çok pahalı bir projeydi ama Türkiye'nin hak ettiği F otuz beşleri vermediler. Türkiye iyi ki böyle bir şeyden etkilendi, kuvvetli bir şekilde Milli Muharip Uçağı'na yöneldi. Evet, Türkiye'miz Milli Muharip Uçak'la beraber F on beş, F yirmi iki tecrübelerinden faydalanıyor, gerek de F otuz beş tecrübelerinden. Bildiğiniz üzere F on altı ve F otuz beş üretimlerinde belli parça tedarik ve F on altının tam montajında bulunmuş bir ülkeyiz. İşte bu teknolojilerden faydalanıyoruz. Özellikle Katar'dan gelen Rafale ve diğer ülkelerden edindiğimiz tecrübeler ve değişik uçakları incelemeye gittiğimiz belli uçak firmalarında edindiğimiz tecrübeler ve İngiltere'nin bazı mühendisel destekleriyle beraber özellikle Milli Muharip Uçak'ta hızlı bir üretim sürecindeyiz. iki bin yirmi üçte hangardan çıkması beklenen Milli Muharip Uçağın iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda göklerle buluşacağı ve iki bin yirmi dokuzda kara kuvvet, hava kuvvetlerine teslim edileceği söyleniyor. Ama bu sürecin erkene çekilmesi istense de bu projede belli aksaklıkların yaşanması da olası. Çünkü bütün dünya ülkelerinde bu yaşanıyor. Ama üretim bazında bir uçağı ortaya çıkarmak ve beşinci nesil teknolojik imkanlarla ortaya çıkarmakta dünyanın en hızlı ülkelerinden birisi olsak yeridir. İşte Türkiye bunun altyapısını özellikle insansız hava araçları ve bunun yanında milli jetler, küçük ve orta hafif taarruz jetleri ve akabinde milli muharip uçakla taçlandıracak.
Bize F otuz beş vermediler, biz de ev sahibi olduk derler. İşte uçak sahibi olduk ama şu husus bir gerçek. Alma Türkiye'nin ahını, çıkar aheste aheste. A B D ettiğini çekiyor. Türkiye ise kendisine verilmeyen uçaklar için daha büyük bir motivasyonla kendi uçağını üretiyor. İşte Türkiye geleceğini korumak için geleceğini inşa ediyor. Şimdiden hepinize saygılar, sevgiler. Çok daha güzel konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.